İyi günler arkadaşlar. İkinci videoma hoş geldiniz. Bu videoda tam sayılarda çarpma işlemi ve tam sayılarda bölme işlemini işleyeceğiz. Evet, önce tam sayılarda çarpma işlemiyle başlayalım. Bilgi notunu okuyalım arkadaşlar. Aynı işaretli iki tam sayının çarpımı pozitif bir tam sayıdır. Zıt işaretli iki tam sayının çarpımı negatif bir tam sayıdır. Yani arkadaşlar bakın, artı ile artının çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı. Bakın aynı işaretli olursa artı artı ve eksi eksi olursa artı, zıt işaretli olursa artı eksi, eksi artı olursa eksi arkadaşlar. Artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı eksi yapacaktır. Bir bilgi notu yine okuyalım. Bir tam sayı eksi bir ile çarpıldığında o sayının işareti değişir. Sadece işaretini değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Örnek artı on iki ile eksi biri çarptığımızda ne oldu? Eksi on iki oldu. Artı on iki ile eksi on iki oldu. Eksi on iki ile eksi bir çarptığımız zaman da artı on iki oldu. Eksi on iki artı on iki oldu. Ee, yani arkadaşlar sadece işaretini değiştiriyorsunuz. Biz eksi üçü eksi bir ile çarparsak artı üç elde ederiz. Sadece işareti değişir. Artı üç elde ederiz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bakın arkadaşlar, eksi üç ve artı beşi çarpacağız. İlk başta yapmamız gereken şu. İşaretleri görmeyin. İşaretler yok. Normal çarpma yapın. Normal çarpma yapalım. üç çarpı beş on beş. Şimdi işaretini bulmaya çalışalım. Eksi artı. Zıt işaret olursa ne oluyordu arkadaşlar? Eksi oluyordu. Yani eksi on beş olacaktır. Evet. Bakın normal çarpma yapıyoruz. yedi çarpı sekiz elli altı. Peki eksi eksi aynı işaret olduğundan ne oluyordu arkadaşlar? Artı elli altı. Bakın şıklarda ikisi de var. Eksi elli altı artı elli altı. Kafanız karışabilir. Dikkat edin. Aynı işaretli oluyorsa arkadaşlar artı elli altı yapacaktır. Size şunu söylemiştim. Pozitif sayılarda artı yazmak zorunda değiliz. Önde bir şey yoksa artıdır arkadaşlar. Mesela bunun önünde bir şey yok. Bu artı on beştir. Unutmayalım bunu. Peki e, çarpma işlemini sayı doğrusuna nasıl yapacağız? E, ona bakalım arkadaşlar. Bakın ne yapmış sayı doğrusunda? Hangi işlemi yapmış onu soruyor. Sayı doğrusunda modellenen çarpma işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bakın sıfırdan başlamış. Kaç birim gitmiş arkadaşlar? iki. Bakın sıfırdan eksi ikiye.
iki birim gitmiş. Sonra ikiden eksi dörde yine iki birim gitmiş. Eksi dörtten eksi altıya yine iki birim gitmiş. Eksi altıdan eksi sekize yine iki birim gitmiş arkadaşlar. Ne tarafa gidiyor? Sol tarafa gidiyor. Kaç tane gitmiş peki? bir, iki, üç, dört. Yani arkadaşlar dört tane eksi iki gitmiş. dört tane eksi iki. Neden eksi iki? Çünkü sol tarafa gidiyor. Ee, sayı doğrusunda eğer sol tarafa gidiyorsanız arkadaşlar negatifte, sağ tarafa gittiğiniz zaman e, pozitifte cevabımız Denizli. Peki normal işlem yapalım. Gerçekten öyle mi? Önce ne yapıyorduk? Normal çarpma işlemi yapıyorduk. dört çarpı iki sekiz yapıyordu. Sonra bakıyorduk. Bu artı bu eksi olduğu için, zıt işaretli olduğu için arkadaşlar eksi oluyordu. Bakın sonuç doğru çıkacaktır. Peki üçlü olduğunda ne yapacağız? Üçlü olduğunda şöyle yapacağız. İlk başta arkadaşlar toplama ve çıkarma işlemini anlatmıştım. Onun gibi yapıyorsunuz yine. İlk ikisine bakalım. Önce bunu yapalım. iki ile beşi çarpın arkadaşlar. Ne oldu? on oldu. on. Peki işaretine bakalım. Eksi eksi artı. Artı on oldu arkadaşlar. Bunun ikisi artı on oldu. Sonra eksi bir de katacağız. Aşağıda yapıyorum onu da. Artı on çarpı eksi bir. Bakın arkadaşlar şimdi. on ve eksi bir. on ile bir çarpın arkadaşlar ne oldu? on oldu. Artı eksi ne oldu? Eksi oldu. Bir de söylemiştim zaten size. Bir sayı eksi bir ile çarptığınız zaman sadece işareti değişir. Yani artı on iken eksi on olacaktır zaten. Cevabımız Adana olur. Aşağıdaki işlemin hangisinin sonucu yanlış verilmiştir diye soruyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Tek tek bakalım. Önce normal çarpma yapıyorsunuz. dört çarpı beş yirmi yapar. Eksi eksi ne yapıyor arkadaşlar? Artı yapıyordu. Artı yirmi zaten. Önde bir şey olmadığı zaman artı da unutmayın. Bu doğrudur arkadaşlar. Bu doğru. Bakalım. Önce normal çarpma yapın. iki çarpı üç altı. Zıt işaret olduğu için arkadaşlar eksi altı olacaktır. Bu da doğrudur. Peki bu neydi? Önde bir şey yoksa artı yedi idi arkadaşlar. yedi ile ikinin önce çarpın ne oldu? on dört oldu. Önde bir şey yoksa artı demiştim size. Yani bunun önünde artı vardır normalde yazmazlar. Artı eksi zıt işareti olduğu için eksi olduğu için bu da doğrudur. Arkadaşlar bir sayıyı eksi bir çarptığımız zaman ne oluyordu? İşareti değişiyordu sadece. Yani eksi iki olması lazım bunun. Artı iki olduğu için eksi iki olması lazım. Gerçekten öyle zaten. bir çarpı iki ikidir. Eksi artı ne yapar arkadaşlar? Eksi olduğu için. Evet, bu bir olmaması lazım. Eksi iki olması lazım. Cevabımız Denizli. Denizli olan yanlıştır arkadaşlar. Yukarıdaki çarpma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Peki mutlak değer gördük arkadaşlar. Mutlak değer neydi? Sıfıra olan uzaklık. Bunu nasıl okuyorduk biz? Eksi ikinin sıfıra olan uzaklığı. Eksi ikinin sıfıra olan uzaklığı arkadaşlar mutlak değer hiçbir zaman negatif olmaz. Artı ikidir. Burası artı ikidir arkadaşlar.
Peki neyle çarpacağız biz bunu? Eksi beş ile çarpacağız. Eksi beş ile çarpalım. Önce normal çarpma işlemi yapıyoruz. iki çarpı beş on. Sonra işaretini belirliyoruz arkadaşlar. Artı eksi zıt işaretli olduğu için hemen eksi yapıştırıyorsunuz. Ve cevap Adana. Unutmayın. Mutlak değer hiçbir zaman negatif olmaz arkadaşlar. Okuduğunuz zaman bunu eksi ikinin sıfır olan uzaklığı artı iki birimdir. Sayı doğrusunda eksi on dört ile artı iki arasındaki tam sayıların çarpımı kaçtır diyor. Arkadaşlar unutmayın. Eğer siz çarpma işlemi yaparken çarpımlardan bir tanesi arkadaşlar sıfırsa, çarptığınız elemanlardan bir tanesi sıfırsa sonuç sıfır çıkar. Cevabımız nedir? Sıfırdır. Cevap sıfırdır. Neden? Çünkü sayı doğrusuna baktığınız zaman eksi on dört ile artı iki arasındaki sayıları çarpmamızı istiyor. Eksi on dörtten sonra ne geliyordu? Biliyorsunuz onu. Eksi on üç sonra eksi on iki, eksi on bir. Böyle böyle gidersek arkadaşlar nokta nokta nokta. Sonra ne geliyordu? sıfır. Tabii sıfırın sol tarafında eksi bir var. Sonra artı bir gelecek. Arasına dediği için. Bakın arkadaşlar bu sayıların hepsini çarpmamızı istiyor. Evet, arasına için şunu almayacağız. Eksi on üç ile artı bir. Bu sayıların çarpımını istiyor. İçinde bir tane sıfır olduğu için cevabımız kaç çıkacaktır? sıfır çıkacaktır. sıfır yutan elemandır arkadaşlar çarpmada. Ee, isterse milyon tane sayı olsun. İçinde bir tane sıfır varsa sonuç sıfırdır. Unutmayın. Evet, bunu çözelim. Önce şu e, mutlak değer eksi dört yerine ne yazacağım arkadaşlar? Artı dört yazacağım. Neden? Çünkü ne demektir bu? Eksi dördün sıfıra olan uzaklığı. Eksi dördün sıfır olan uzaklığı sıfır burada. Eksi dört. Şu noktada sayı doğrusunda uzaklığı ne kadardır? Artı dört birimdir arkadaşlar. Uzaklık negatif olmaz. Bir masanın boyuna eksi iki santim diyemezsiniz. Evet. Ee, şimdi normal işlemimize devam edelim. Eksi üç artı dört. Önce şu ikisini yapıyorum. Önce normal çarpma işlemi yapıyorduk. üç çarpı dört on iki. Zıt işareti olduğu için eksi artı eksi yapar. Evet, burası eksi on iki yaptı arkadaşlar. Eksi on iki yaptı. Peki ne kaldı, bir de eksi bir var. Söylemiştim. Eksi bir çarpınca ne oluyordu arkadaşlar? Sadece işareti değişiyordu. Eksi on iki olduğu için artı on iki olacak. Eksi bir ile bir sayı çarptığın zaman e, sadece işareti değişir. Sıfırla çarptığımız zaman da sıfır olur. Sıfır yutan elemandır. Unutmayın arkadaşlar. E, normal işlem yapalım. Eksi e, on iki ile bir çarptığımızda on iki yapacaktır. Aynı işaretli olduğu için eksi eksi de artı yapacaktır. Artı on iki yapar. Şıklarda eksi on iki de var ama biz artı on ikiyi işaretledik.
Evet arkadaşlar, yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkat ederseniz iki işlem vermiş. Bir tanesi çarpma, bir tanesi çıkarma. E, bu, bu tür sorularda işlem önceliğine dikkat edeceksiniz arkadaşlar. İşlem önceliğini geçen sene gördünüz. Neydi arkadaşlar? Önce üslü ifade yapılıyordu. Sonra parantez içi yapılıyordu. Sonra çarpma veya bölme işlemi yapıyordu. Hangisi öncelikliyse. Sonra da toplama veya çıkarma işlemi yapılıyordu. O zaman ne yapacağız? Önce çarpma işlemini yapacağız. Sonra çıkarma işlemini yapacağız. Dikkat etmemiz lazım işlem önceliğine. Peki önce çarpma işlemini yapalım. Eksi artı iki çarpı üç altı. Normal çarpma işlemi yapıyorsunuz. Eksi artı eksi yaptığı için eksi altı yapıyor. Bakın şu işlemin sonucu ben eksi altı buldum. Kalan ne? Eksi bir. Eksi bir de yana yazdım. Ne yapıyorduk burada biz? Hatırlayın. Aynı işaretli ise toplama yapıyorduk arkadaşlar. Unutmayın bunu. Aynı işaretli olduğu için toplama yapacaksınız. altı bir daha yedi yapar. Ve aynı işaretli olduğu için ortak işareti önüne yazıyorduk. Eksi yedi yaptı. Cevabımız Adana. Bakın arkadaşlar, bunlara da dikkat edelim. Bunlar önemli. Önce ne yapıyorduk? Çarpma işlemini yapıyorduk. Bakın şurada bir çarpma işlemi var. Şurada da bir çarpma işlemi var. Ortada da çıkarma işlemi var. Önce çarpma işlemini yapalım. Ee, iki çarpı üç bu kısım arkadaşlar altı yapıyor. İşaretimiz olacak. Bu artı, bu eksi olduğu için artı yazılmamış. Bakın yazılmadığı zaman artı da unutmayın bunu. Artı eksi ne oldu? Eksi altı yaptı. Sonra geldim şu kısmı yapıyorum. Önce çarpma işlemi yapıldığı için bakın. Önce çarpma gördüğünüz kısımları yapın. beş çarpı iki on. Peki bunun işareti eksi, bunun işareti de eksi olduğu için, aynı işaretli olduğu için artı on yapar. Şimdi bulduklarımı aşağıya yazıyorum. Bunun ikisini eksi altı buldum. Sonra eksi dört var arkadaşlar. Sonra bunun ikisinde artı on buldum. Evet. Şimdi ne yapıyorduk üçlü olduğu zaman? Önce şu ikisini yapıyordum. Bakın eksi eksi aynı işaretli olduğu zaman toplama yapıyordunuz. altı dört daha on. Önce işaretini belirliyorduk. Sonra arkadaşlar e, aynı işaretli olduğu için yani ortak işaret önüne yazacak. Eksi on olacak. Peki bunu alt yanına yazdığım zaman da artı on oldu. Bu eksi bu artı olduğu için çıkarma işlemi yaparsınız. Ondan onu çıkardığımız zaman cevap sıfır kalıyor arkadaşlar. Bakın işlem aşamana çok dikkat edin. İşlem önceliğine çok dikkat edin. Ne yaptığımı iyice inceleyin arkadaşlar. Burada parantez içinde vermiş. Eksi iki ile önce artı üçü e, çarpacağız. Parantez içini yapalım. Normal çarpma işlemi yapıyoruz. iki ile üçü çarptığımda altı. Sonra işaretini belirliyordum. Eksi artı zıt işaretli olduğu için eksi altı. Bu parantezin içine eksi altı buldum. Peki bir sayı eksi bir ile çarpmak ne demekti arkadaşlar? Sadece işareti değişiyordu. Artı dört var burada. Parantez içerisinde artı dört var. Unutmayın. Yani şunun önünde artı var arkadaşlar. Yazılmamış. Artı dört olduğu için işareti değişecek. Eksi dört olacak. Peki. Bu parantezi biz eksi altı bulduk.
Şu parantezi de eksi dört bulduk. Evet. Önce ne yapıyorduk arkadaşlar bu tür işlemlerde? Önce işaretini belirliyorduk. Birincinin işareti zaten belli. Eksi altı. İkinciye bakıyorduk. Eğer eksi ile eksi yan yana ise arkadaşlar, aynı işaret yan yana ise ne oluyordu? Artı oluyordu. Artı dört. Peki şimdi ne yapacağız? Bir eksi ve artı var. Çıkarma işlemi yapacağız. Büyük olandan küçük olanı çıkartacağız. Alttan dördü çıkardığımızda iki kalır. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar işaret? Mutlak değerce büyük olan işaretini alıyorduk. altı mutlak değerce daha büyük olduğu için, daha kuvvetli olduğu için, işareti eksi olduğu için eksi alacağız. Cevabımız eksi iki çıkacak. Evet. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Eksi dörtten büyük en küçük tam sayı ile eksi yediden küçük en büyük tam sayının çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir? Önce bu sayıları bulalım. Eksi dörtten büyük en küçük tam sayı. Arkadaşlar negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyürler. O yüzden eksi dörtten büyük en küçük tam sayı eksi üçtür arkadaşlar. Eksi yediden küçük en büyük tam sayı. Eksi yediden küçükse arkadaşlar sıfırdan uzaklaşmamız lazım bizim. Yani eksi sekiz alacaksınız. Bu sayının çarpımı karşılığı demiş. Eksi sekizi aldık. Eksi yediden küçükse arkadaşlar bakın unutmayın. Sıfırdan uzaklaştıkça sayılar küçülür. Eksi yedi buradaysa eksi yediden küçük sayı bu tarafta olması lazım. Odada ne var? Eksi sekiz var. Peki diğer soruya bakalım. sıfır. Şurada ne diyordu? Eksi dörtten büyük. Eksi dört buradaysa arkadaşlar eksi dörtten büyük olması için sıfıra daha yakın olması lazım. Sıfıra daha yakın olan hangi sayı vardır? Eksi üç vardır. Tamam. Unutmayın bunu. Bu sayıları çarpacağız arkadaşlar. Önce normal çarpma işlemi yapıyoruz. üç çarpı sekiz yirmi dört. Son işaretini biliyorduk. Eksi eksi aynı işaret olduğu için eksi ile eksinin çarpımı nedir arkadaşlar? Artıdır. Artı yirmi dört. Artı yirmi dört şıklarda hangisi? Cevap Ceyhan. Evet. A eşittir eksi iki, B eşittir üç, C eşittir eksi bir. Buna göre B çarpı C eksi A işlemin sonucu aşağıdaki hangisidir? Önce arkadaşlar verilen değerleri yerine yazalım. B yerine ne yazacağım ben? üç. Şu kısma üç yazacaksınız. üç zaten bir şey yazmayınca neydi arkadaşlar? Artı üçtür. Unutmayın. Peki. Sonra çarpı C'yi yazın diyor arkadaşlar. C'miz kaç? Eksi bir.
Sonra eksi A'yı yazın diyor arkadaşlar. A'mız nerede? A'mız da eksi iki. Bakın. Parantez içine, içine yazıyorum. Aynısını yazdım bakın. C'miz eksi bir. A'mız eksi iki. Eksi de koydum. Çarpıyı da koydum. Aynı şekilde yazdım. Peki arkadaşlar bakın önce buna bunu çıkartacak mıyım yoksa çarpacak mıyım? Önce çarpma yapacaksınız. İşlem önceliğinde önce çarpma gelir. Önce şu kısmı çarpalım arkadaşlar. Ee, normal çarpma işlemi yapıyorum. üç çarpı bir üç. Artı eksi eksi yaptığı için eksi üç. Zaten neydi eksi bir de bir sayının çarpımı? Sadece işareti değişiyordu. Burası eksi üç yaptı arkadaşlar. Şuna geldim. Eksi eksi ne yapar? Şu parantezi bir sileyim ben. Paranteze gerek yok. Artı üç eksi bir. Eksi üç yapmıştı. Eksi eksi ne yapar arkadaşlar? Yan yana geldiği zaman aynı işaret. Artı oluyordu. Artı iki. Peki. Eksi artı toplama mı yapacağım? Çıkarma mı? Zıt işaret olduğu için çıkarma yapacağım. Büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. üçten iki çıkardığımda bir kalır. Eksi artı ne yapacaktır arkadaşlar? Ee, zıt işaret olduğu için eksi olacak. Cevabımız eksi bir yani Ceyhan çıkacaktır. Evet arkadaşlar şimdi e, bir bilgi notu paylaşayım. Tam sayılarda çarpma işleminin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Toplama ve çıkarma işlemine bakmıştık. Toplama işlemine bakmıştık daha doğrusu. Değişme özelliği vardır çarpma işleminin. Neden değişme özelliği vardır? Çünkü iki ile üçü çarptığımızda da altı yapacaktır. üç ile ikiyi çarptığımızda da altı yapacaktır. Bakın yerini değiştirdiğimde yine de ikisi de altı çıkıyor arkadaşlar. Yani çarpma işleminin, tam sayıda çarpma işleminin değişme özelliği var. Peki birleşme özelliği neydi arkadaşlar? Birleşme özelliği biliyorsunuz. Parantezi kaydırma yapıyordunuz sadece. Ee, önce iki ile üçü çarpıp sonra beşi çarpmakla, bakın önce ilk iki sayıyı çarpıp sonra üçüncü sayıyı çarpmış veya arkadaşlar önce e, önce parantez içi yapıldığı için ön, önce ikinci ve üçüncüyü çarpıp sonra birinciyi çarptığınızda aynı sonuç çıkar. Gerçekten öyle mi? iki çarpı üç altı, beş ile çarptığımızda otuz yapıyor arkadaşlar. Burası otuz. Şu kısmına bakalım. üç çarpı beş on beş yapar. iki ile çarptığımızda üç çarpı beş on beş, iki ile çarptığımızda otuz. Burası da otuz. Bakın aynı sonuç çıktı. Yani birleşme özelliği var. Birleşme özelliği unutmayın. Toplamada da anlattım. Sadece paranteze kaydırıyorsunuz. Bakın. Parantez ilk ikisindeydi. Son ikisine koydum. Sonuç aynı çıktı. Etkisiz eleman, birim eleman birdir arkadaşlar. Toplama işleminin etkisiz eleman neydi? Sıfırdı. E, sıfırdan neyi toplarsanız toplayın aynı sonucu elde, elde ediyordunuz. Çarpma işleminde de birdir arkadaşlar. Eksi üç ile bir çarptığımızda eksi üç çıkar.
Artı iki ile biri çarptığımızda da yine artı iki çıkar. Yani aynısı arkadaşlar. Bakın aynısı çıkıyor. Etkisiz eleman. Eksi bir ile çarptığımızda ne oluyordu arkadaşlar? Sadece işareti değişiyordu. Unutmayın onu. Evet. Çarpma işleminde yutan eleman var. Yutan eleman nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Bir sayı, sayı ne kadar büyük olursa olsun. Bakın bin dokuz yüz doksan yedi sıfır ile çarptım. Ne kadar büyük olursa olsun sonuç ne çıkacaktır? Sıfır çıkacaktır. Bir de şuna dikkat edin. Bakın şurada bir işlem yapmışım ben. Bu işlemin sonucunu sordum. üç, beş, yedi, eksi sekiz, eksi iki, sıfır ve dokuzun çarpımı. Arkadaşlar istediği kadar sayı çarp. İçinde bir tane sıfır varsa sonuç sıfır çıkar. İsterse milyon tane sayıyı yan yana çarpın. İçinde bir tane sıfır varsa sonuç sıfır çıkar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Peki toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğinden bahsedelim. Bu dağılma e, özelliğini yine altın sınıfta gördünüz arkadaşlar. Dağılma işlemi nasıl yapıyorduk biz? ikiyi önce üç ile çarpıyorduk. Sonra beş ile çarpıyorduk. E, ortasına da artı işareti koyuyorduk arkadaşlar. iki çarpı üç, iki çarpı üç, sonra artı işaretini koydum. Bakın burada çarpma olduğu için. Sonra iki çarpı beş. iki çarpı beş. Bu nedir arkadaşlar? Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği. Dağıtıyoruz. Dağıtıyoruz. Şuna gelelim. Bakın önce üç ile beşi sonra üç ile eksi ikiyi çarpacağız. üç ile beşi çarptığımızda önce üç ile beş eksi eksi işaretini aldım. Bakın burada artı vardı. Artı koydum. Burada eksi olduğu için eksi koyuyorum. E, üç çarpı iki. Bu da arkadaşlar e, toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğidir. E, çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği, çarpmanın çıkarma işlemine e, dağılma özelliği X'e vardır. X'e doğrudur. Şu işlemi de yapsanız, şu işlemi de yapsanız, yapsanız aynı sonuç çıkar. Deneyelim. üç, beş daha sekiz. iki ile çarpın on altı. Burası on altı yapıyor değil mi? on altı yapıyor. Peki şuna bakalım. iki çarpı üç altı. iki çarpı beş on. Toplayın, ortada toplama var. Toplayın on altı. Aynı sonuç çıkacaktır arkadaşlar. Bunda da aynı sonuç çıkar. Evet, bu soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıda verilen işleme göre A artı B'nin toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakacak olursanız bu da dağılma işlemini yapmış. Ne yapmış arkadaşlar? Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini kullanmış. Yani önce eksi iki ile eksi yediyi çarpacak. Bakın eksi iki ile eksi yediyi çarpması gerekiyor. Burası eksi yedi olur. Sonra da eksi iki ile A'yı çarpacak. Bakın eksi iki ile A'yı. A'mız ne olacak arkadaşlar? beş olacak. Burası da A. A'mız da beş olur. Bakın eksi iki ile eksi yedi. Sonra da arkadaşlar eksi iki ile beş. Yani e, B'miz eksi iki, eksi yedi. A'mız da beş çıkıyor. Artı beş çıkıyor. Artı beş de neyi toplayın diyor arkadaşlar bize. B'yi topla dedi. Artı Tekrar yazalım. Sildim onu. Ee, A yerine artı beş yazacağız. Artı beş artı eksi yedi. Bizden bu işlemi istiyor arkadaşlar. Bakın A gördüğüm yere artı beş yazdım. B gördüğüm yere eksi beş. Ortada da artı işareti vardı. Önce işaretten kurtulduk burada. Birinci işareti zaten artıydı. Artı beşi yazdım. Sonra artı eksi ne oluyordu arkadaşlar? Zıt işareti olduğu için eksi yedi yapıyordu. Unutmayın bunu. Evet. Zıt işaretli artı eksi çıkarma yapılır. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorsunuz. yediden beşe çıkardığımızda iki kalır. İşareti ne olur arkadaşlar? Mutlak derece büyük olan işaretini alıyorduk. yedi mutlak derece daha büyük, daha kuvvetli olduğu için eksi iki yapacaktır. Evet, buna bakalım arkadaşlar. Bakın e, yukarıda verilen eşitlerin hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar birincide ne yapmış? Değişme özelliğini kullanmış. Eksi üç ile artı üçü çarpmış. Sonra artı üç ile eksi dördü çarpmış. Yani yerlerini değiştirmiş. Bu değişme özelliği de değişme özelliği çarpma işleminde var. Gerçekten öyle mi? Bakın burası ne yapar? dört ile üçü çarpın on iki. Eksi artı eksi yaptı eksi on iki. üç çarpı dört on iki. Artı eksi eksi yaptı eksi on iki. Bakın aynı sonuç çıkıyor zaten. Değişme özelliği var. Peki. Eksi yetmiş iki ile sıfır çarpmış sonuç sıfır çıkmış. sıfır yutan elemandır. sıfır çıkar arkadaşlar. Eksi iki ile yani sıfır ile neyi çarparsanız çarpın sonuç sıfır çıkacaktır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Peki bu noktada ne yapmış? Ona bakalım. Evet. Bu da dağılma işlemini kullanmış arkadaşlar. Ee, eksi dört ile eksi ikiyi çarpmış. Sonra eksiyi yazmış. Sonra arkadaşlar eksi dört ile bir çarpması lazım. Hayır arkadaşlar, yapmamış onu. Bu işlem yanlış. Bu işlem yanlış arkadaşlar. Dağılma işlemi tam olarak yapmamış. Yani sonuç şöyle çıkması lazımdı. Şurası eksi olacak. Eksi dört ile artı bir çarpması gerekiyordu. Yanlış. Gerçekten öyle mi bakalım. Bir dakika hemen. Önce parantez içi yapılır. Unutmayın. Önce parantez içi yapılacak. Bu eksi eksi iki. Eksi artı ne yapıyordu arkadaşlar? Eksi yapıyordu. Bu da eksi bir. Önce işaretini belirledik bakın. Önce işaretini belirledik. Eksi eksi ne yapar arkadaşlar? Toplanır. Aynı işaretler toplanır. Ne oldu? üç çıktı. Burası ne çıkar? üç çıkar. Peki işareti ne olur? Ortak işareti alıyorduk. Eksi eksi olduğu için eksi üç çıktı arkadaşlar. Sonra ne yapıyordum ben? Eksi dört ile eksi üçü çarpacağım. Çünkü burada çarpma işlemi var. Eksi dört ile eksi üçü çarptığım zaman da dört çarpı üç on iki. Eksi eksi ne yapar? Artı on iki çıkar. Bakın sol taraf, yani eşitliğin sol tarafı şunun tamamı artı on iki çıktı. Peki bu, bu tarafa bakalım. Önce e, çarpma mı yapılır, çıkarma mı? Önce çarpma yapılır. dört çarpı iki sekiz. Eksi eksi artı sekiz yapar. Burası da eksi dört yaptığı için ne olur arkadaşlar? Çıkarma işlemi yapılacak. sekizden dördü çıkardığımızda dört kalır. Büyüğün işaretini alacak, artı dört yapar. Bakın bu taraf artı dört çıktı.
Bu tarafta artı on iki çıktı. Eşit mi birbirine? Değil. O yüzden bu yanlış. Hangileri doğrudur diyor. Cevap. Evet arkadaşlar, tam sayılarda çarpma işlemini bu videoda işlemiş olduk. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.